Kuzey Afrika'nın Akdeniz'e kıyı ülkesi Tunus'ta Osmanlı döneminde inşa edilen mimari ve dini yapılar halen varlığını sürdürüyor. Tarihi Sidi Mahrez Camii ve Zaviyesi bu dönemin seçkin örnekleri arasında. 17. yüzyılın sonlarında inşa edilen cami ve zaviye, Tunus şehrinin manevi koruyucusu olarak bilinen Sidi Mahrez'in adını taşıyor. Yahudilere yaptığı yardımlarla bilinen ve dönemin önemli ilim adamlarından sayılan Mahrez'in hatırası yüzyıllardır Tunus'ta yaşatılıyor. Muhammed Bey Camii olarak da bilinen Sidi Mahrez Camii, halk için oldukça değerli bir yere sahip olan Sidi Mahrez'in kabrinin hemen karşısında yükseliyor. Tunus'ta inşa edilen camilerden farklı mimari özelliklere sahip olan Sidi Mahrez Camii, İstanbul'daki Süleymaniye Camii örnek alınarak inşa edildi. Osmanlı Valisi Mehmet Bey tarafından yapımına başlanan caminin uzun süren inşası da 1698'de Murat Bey tarafından tamamlandı. Tunus mimarisinin özelliklerine sahip minareleri dışında caminin tüm iç işlemeleri ve süslemeleri Osmanlı Türk mimarisinden izler taşıyor. Mihrabın iki yanında yer alan İznik işi çiniler, renk ve desen zenginlikleriyle dikkat çekiyor. Şehrin merkezinde yüksek dış avlu duvarına sahip caminin düz atkılı 3 kapısı bulunuyor. 1984'te onarım geçiren Sidi Mahrez Camii bugün oldukça bakımlı durumda. Caminin yanı sıra Sidi Mahrez'in hizmet verdiği zaviye de Tunus'ta varlığını ve önemini koruyor. Hafsiler Devleti döneminde inşasına başlanan zaviyenin tüm cepheleri ve kubbeleri Osmanlı Valisi Muhammed Sadık Bey tarafından 1862'de yenilenerek koruma altına alındı. Sidi Mahrez'in adını taşıyan cami ve zaviyenin yanı sıra kabri de şehre gelen yerli ve yabancı ziyaretçilerin uğrak yerleri arasında bulunuyor.